Doktor Hafize Çoban, Özel Büyükşehir Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon uzmanıyım. İnme rehabilitasyonu, stroke veya beyin felci olarak adlandırılan inme, özellikle vücudun bir yarısında güç kaybı ile karakterize bir hastalıktır. Her hastayı farklı etkiler. Hastalığın şiddetine göre değişen derecede bacak veya kolda kuvvetsizlik vardır. Bazen hastalığın şiddeti o kadar fazladır ki hastada bir koma tablosu oluşur. Hasta desteksiz oturamaz, ayakta duramaz. Görme alanında kayıplar, konuşma bozuklukları, yutma problemleri de görülebilir. Okuma ve yazmada zorluk, hafıza problemleri ya da dikkati toplama becerisinde azalma olabilir. Hastalığı başlatan sebep beyin damarlarındaki tıkanmaya bağlı iskemi veya yırtılmaya bağlı kanamadır. Özellikle hipertansiyon, şeker hastalığı, kalp hastalıkları, sigara içimi, yüksek kolesterol veya daha önceden geçici iskemik atak öyküsü olan hastalarda daha sık görülür. İnme meydana geldiğinde bazı beyin hücreleri zarar görür. İnme nedeniyle oluşan şikayetler beynin hangi kısmında ne kadar hasar gördüğüne bağlıdır. Ölen beyin hücreleri yeniden çalışmaya başlayamaz ama diğer sağlam beyin hücreleri zarar görenlerin görevlerini bir ölçüde üstlenir. Rehabilitasyon da işte tam bu noktada görev yapar ve bu yetersizliklerle başa çıkmanın farklı yollarını öğretir. Ortaya çıkan yetersizliklere çözümler arar. Örneğin belki el fonksiyonları tamamen geri dönmez ama sağlam el desteğiyle giyinme başarılabilir. Günlük hayatı devam ettirmek için gerekli olan becerilerin yeniden kazanılması sağlanır. Rehabilitasyona inmenin hemen ardından mümkün olduğunca çabuk başlanmalıdır. Tedavinin temelini egzersizler oluşturur. Erken dönemde hastanın felçli tarafında hiç hareketi olmayabilir ve fizyoterapist eşliğinde destekli egzersizler başlanır. Devam eden dönemde çalışmalar hastanın ihtiyaçlarına ve gelişimine göre belirlenir. Oturma, ayakta durma, yürüme ve el becerileri değerlendirilerek değişen hasta ihtiyaçlarına göre programlar oluşturulur. Felçli kol ve bacağın hasta tarafından kullanılmaya çalışılması iyileşme hızını arttırmaktadır. İlerleme kaydedildikçe egzersiz programı değiştirilerek hastanın tamamen olabilecek en maksimum bağımsızlığa ulaşması sağlanır. Ayrıca hastaya destek olacak baston gibi yardımcı cihazların kullanımı da hastaya öğretilir. Hastaya ve ailesine inme sonrası dikkat edilmesi gereken konular veya ev düzeninde yapacağı değişiklikler hakkında bilgiler verilir. Ek olarak hastada yutma ve konuşmaya ait bozukluklar varsa özel rehabilitasyon programlarına ihtiyaç duyulabilir. Tedavi temelini oluşturan egzersizler Fizik tedavi modaliteleri, sinir stimülasyonları, kinezyoteyp uygulamaları da destek olarak uygulanmaktadır. İnme sonrasında rehabilitasyon uygulamaları hem hastanın iyileşmesini destekleyerek kalıcı hasarları azaltır, hem de uzun vadede mevcut kayıplara rağmen hastayı bağımsız hareket edebilen ve günlük işlerini tek başına yapabilen bir hale getirir. Bu nedenle inme geçiren hastalar genel durumları sabit hale geldikten sonra en kısa zamanda fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanına başvurmalıdırlar.